Merhabalar arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun ardından Mert Ramazan Demir'den de yeni görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Dün gece bir fotoğraf gelmiş. Mert Ramazan Demir'den çekilmiş yeni bir fotoğraf arkadaşlar. İşte Mert Ramazan Demir, bazılarınız yorumlarda yazmışsınız ki hep Afra Saraçoğlu'nun tatil görüntülerini paylaşıyorsunuz. Mert Ramazan Demir'den bir haber yok. İşte arkadaşlar, Mert Ramazan Demir'den yeni bir foto geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Afra Saraçoğlu annesiyle İtalya'da tatil yapıyor. Mert Ramazan Demir de ailesinin yanına dönmüş arkadaşlar. Onlarla vakit geçiriyor. Keyifli anlarını zaten sizler için paylaşmaya devam edeceğim. O yüzden sizler de böyle görüntüleri anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.